Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sizlere sormalı.
Ben versin.
Biz zaten Memur Sen Konfederasyon olarak, Memur Sen'e bağlı Bem-Bir-Sen, yani belediye özellere çalışanlar sendikası olarak Hak İş'e bağlı bütün e, sendikalarımızı e, kardeş sendika olarak görüyoruz. <clears throat> Zaman zaman birçok konuda koordineli çalışıyoruz. Özellikle sosyal ve toplumsal olaylarda da her zaman el ele verip e, toplumun menfaatine, ülkemizin menfaatine olan eylemlerde birlikteyiz. Çünkü Hak İş'te Memur Sen e, bir paydaştır. Bir e, paydaşın da yani bir e, çemberin ortağıdır. E, tabii zaman zaman biz rutin olarak yani Sayın Başkanımızla ziyarete geliyoruz. E, gerek Manisa'nın siyasi atmosferi, e, çalışanların durumu, sendikalaşma oranları konusunda tabii ki bilgi, e, fikir telasisinde bulunuyoruz. E, bugünkü ziyaretimizde e, rutin ziyaret. Her zaman, her zamanki yaptığımız ziyaretlerden bir tanesi. E, kendisine tabii ki e, son zamanlarda gerçekten çelik iş olarak, Hak İş'e bağlı Çelik İş Sendikası olarak e, Manisa sanayisinde, Manisa arenasında çok e, doğru bir çalışması, yani e, çok bir gayretlerini görüyoruz. E, bundan dolayı da e, kendisine bu konuda istişare yapmaya geldik ve kendisine başarılar dilemeye geldik. Çünkü çelik işin ve Hak İş'in şu anda başarılı olması bizleri de sevindiriyor ziyadesiyle. E, bugünkü ziyaretimiz amacı e, bu konular.
Evet, Sayın Başkan'a ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Ee, Başkan dediği gibi Hak İş ve Memur Sen şimdiye kadar tüm bölgelerde hep birlikte hareket etmiştir. Ee, biz e, bölge olarak bu birlikteliği burada hep birlikte sağlamaya çalışıyoruz. Malum e, geçmiş dönemde yasalar değişti. Daha önce de e, sizler değerli basının vasıtasından e, işçilerimize ulaşmaya çalıştık. Özellikle bu E-Devlet'i anlattık. Sevgili Başkan bu konuda bize ciddi şekilde destek veriyor. E, Manisa malum ne kadar büyük şehir olsak da e, dar bir çerçevede e, herkes birbirinden yakın temas ediyor. O yüzden bize bu konuda ciddi destek veriyor. Özellikle bu E-Devlet'i anlatmakta malum işçi sendikalarında örgütlenmek zordur. Ee, ulaşmak daha doğrusu zordur işçilere. Bu konuda kendilerinden e, ciddi şekilde destek alıyoruz. E-Devlet'i anlatıyoruz. E, sık sık toplantılar yapıyoruz. Ama vesileyle e, dediğim gibi tekrar teşekkür ediyorum geldikleri için.
E, yeni asgari ücretle alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz Sayın Başkanım?
Tabii yeni asgari ücret şu anda tabii ki bizler için, çalışanlar için tatmin edici değil. Yani e, asgari ücret biz memur sendikası olmamıza rağmen tabii ki işçilerimizin bu konudaki e, ücretlerini yakından takip ediyoruz. E, asgari ücret şu anda tabii ki e, iki bin on iki yılında dünyada en çok yani şimdi büyüme gösteren bir ülkede şu anda çok e, astronomik rakam olduğunu kabul ediyoruz ve bir an önce hükümetin ve işverenlerin Türkiye İşverenler Konfederasyonu'nun bu konu hakkında acilen bir önlem alıp ve e, piyasa şartlarına falan çekilmesini istiyoruz. Ve bu konuda yakın takipçisiyiz. E, şu andaki <clears throat> bizim ülkemizde biliyorsunuz asgari ücret şu anda açlık sınırının altında.
Evet.
Hatta e, bayağı altında. E, bir an önce ülkemizi yönetenler ve bu İşverenler Konfederasyonu olarak bu konuya en azından bir çözüm bulmalarını bekliyoruz. Ve e, bu konuda memur sendikası takipçisiyiz. E, çünkü işçi ücretleri ekonomideki canlanmada çok büyük payı var. Bunu hepimiz biliyoruz.
Peki başkanım, Manisa malumunuz büyükşehir statüsüne geçtikten sonra e, merkezde iki ilçe oluştu. Şehzadeler ve Yunus Emre ilçesi. Biz Bem-Bir-Sen olarak teşkilatlanmamızı bu iki ilçede tamamlayabildik mi?
Tabii ki biz e, Manisa'da şimdi on yedi ilçe ve artı büyükşehir var. Biz bütün ilçelerimizde ve büyükşehirde teşkilatlarımız tamam, zaten yeni iki tane merkez ilçe belediyesi kuruldu. Buradaki, buradaki teşkilatlanmamız da şu anda tamam. E, hiçbir konuda sorun yok. Tabii ki bu saatten sonra bizim Bem-Bir-Sen bütün problemlerimiz, bütün sorunlarımız çalışanlarımız sorunları. Yani başka da bir rakibimiz yok Bem-Bir-Sen olarak Manisa'da, Allah'a şükür.
Teşekkür ederim. Başkanım, bugünkü ziyaretin amacı genel olarak Bem-Bir-Sen Şube Başkanımızın ziyaretinin amacı Manisa'da e, sendikaların birbirine dayanışma göstermesi.
Evet.
E, gerçi Hak İş Manisa'da e, şubesi yeni olsa da son bir yıldır, bir buçuk yıldır ciddi atılımlar gösterdi. E, organize sanayide yaşadığınız en büyük sıkıntı nedir?
En büyük sıkıntı örgütlenmek. En büyük sıkıntı örgütlenmek derken şimdi Sayın Başkan asgari ücretle ilgili bazı şeyler söyledi. Şimdi tamam, kabul ediyorum. Ee, hükümetimizin bu açlık sınırının üzerine çıkarması lazım asgari ücreti ama ama bizim işçilere özellikle memurlar farklı. İşçilere bir haklar verilmiş. Demiş ki ya sendika yüzünden işini kaybedersen sana e, on altı maaş sendika tazminat kazanırsın diye bir hak vermiş. Yani bunu asgari ücreti beklemektense her altı ayda bir artacak, yirmi lira artacak, otuz lira artacak, yani günlük bir lira iki lira artacağını beklemektense benim önerim Manisa sanayisine e, örgütlensin. Örgütlenirse önü açık olur.
Sözleşme yaptığı zaman yani bir gücün arkasına geçmesi lazım. Üzerine bir kalkan giymesi lazım ki e, hem ekonomik hem işverenden gelecek olan şiddeti azaltacak bir zırh olması gerekir diye düşünüyorum. Yani o yüzden örgütlenmesi lazım. İşçinin örgütlenmesi lazım.
Peki bu noktada e, işçilerimizi bilinçlendirmek adına herhangi bir seminer ya da panel düzenlemeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi geçmiş dönemde düzenledik.
Özellikle E-Devlet'le alakalı.
Şimdi geçmiş dönemlerde düzenledik. Sağ olsun basın bu konuda ciddi şekilde desteğini alıyoruz. Özellikle E-Devlet'i almak, anlatmakta ciddi şekilde desteğini alıyoruz. Fakat yani e, işveren öyle bir örgütlenmiş ki, yapılanmış ki içeride. Yani işçinin e, senin yanına gelmesi veya yaptığın bir toplantıya e, iştirak etmesi hemen akabinde duyuluyor. <clears throat> Ve duyulduktan sonraki süreçte de anında o kişilere biz sizin hakkınızı veriyoruz, siz farklı yerden niye hak arıyorsunuz diye anında bir şiddet uygulanıyor.
Sıkıntı yani.
Bu şiddette e, malum geçim sıkıntısı var herkeste. O sebepten dolayı böyle bir toplantılara itibar etmiyor. Ha bu toplantıları örgütlü olduğun işçiler geliyor ama onlar zaten top, bilinçli toplum. Mühim olan bilinçli topluma ulaşmaktır bazı şeylerde. Onun sıkıntısını yaşıyoruz.
Peki örgütlenmede yaşadığınız en büyük sıkıntı nedir başkanım?
En büyük sıkıntı işçiyi bir araya getirememek. Yani bir güvensizlik var. İşçi kendi arasında bir güvensizlik var.
Korku mu var başkanım işçide?
Korku var, güvensizlik var. İşçi birbirine güvenmiyor artık bu saatten sonra. En büyük sıkıntımız o. Yoksa haklarını bildikten sonra emin olun herkes e, bu örgütlenmenin, tamam mı, mücadelenin arkasında olur. Hiç kimse olmaz. Ya bile bile ben bir fazla bir ücret alacaksam, birileri beni koruyacaksa, tamam mı? Ee, biri benim avukatım olacaksa niye ben ona yetki vermeyeyim, destek olmayayım?